Çocuk terbiyesinde ilk şart. Suay, iki çocuğumuz var. Biri kız, biri erkek. Ergenlik çağına girdiler. Ancak son bir iki senedir çok değiştiler. Asabi oldular. Nasihat kabul etmiyorlar. Karşılık vermeye, bizi azarlamaya bile başladılar. Bunun üzerine beyimle beraber çocuk eğitimi kitaplarını okuduk. Bunlar ergenlik çağında normalmiş. Sevgi ve şefkatle yaklaşmalı onlarla arkadaş olmalıymış. Bunu da denedik ancak değişen bir şey yok. Sizin bir tavsiyeniz var mı? Cevap Teşhis doğru yapılmazsa tedavi de hem yanlış olur hem de netice vermez. Bir çocuk akıl bali olunca yani ergenlik çağına gelince mükellef olur. Yani dinimizin emir ve yasaklarına muhatap olur. İmanın şartlarını, yani amen tüyü manasıyla beraber bilip söylemesi, İslam'ın beş şartına inanması, gereğini yapması farz olur. Gusletmesi, abdest alması, namaz kılması farz olur. Anne babalar ve gençler buna dikkat etmezse, hem günaha girdikleri gibi hem de huzur yüzü görmezler. Ergenlik çağındaki gençlerdeki problemlerin ana sebebi, belki imanlarının olmayışı, varsa gusletmemeleri ve namaz kılmamalarıdır. Çocuk akıl olunca bunları bilmezse, inanmazsa, beğenmezse mürtet olur. Buna sebep olan anne baba da mürtet olur. Yeni Müslüman olanın veya akıl olan çocuğun önce kelime-i şehadet söylemesi ve bunun manasını öğrenip inanması gerekir. Bundan sonra ehli sünnet alimlerinin kitaplarında yazılı olan itikat yani iman edilmesi gereken bilgileri öğrenip bunlara inanması gerekir. Sonra ehli sünnetin dört mezhebinden birinin kitaplarında yazılı olan fıkıh bilgilerini, yani İslam'ın beş şartını ve helal, haram olan şeyleri öğrenmesi ve bunlara inanması ve uygun yaşaması gerekir. Bunları öğrenmek ve uymak gerektiğine inanmayan, önem vermeyen mürtet olur. Yani kelime-i şehadet getirerek Müslüman olduktan sonra tekrar kafir olur. Nikahlı Müslüman bir kız, baliğa olduğu zaman, Müslümanlığı bilmezse nikahı bozulur. Yani mürtet olur. Allahü Teala'nın sıfatlarını ona bildirmelidir. O da tekrar etmeli ve bunlara inandım demelidir. İbn Abidin Hazretleri bunu açıklarken diyor ki: Kız küçükken ana babasına tabi olarak Müslümandır. Baliya olunca ana babasının dinine tabi olması devam etmez. İslamiyeti bilmeyerek balığ olunca mürtet olur iman edilecek şeyleri işitip de inanmamış kimse, kelime-i tevhid söylese, yani La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah dese, Müslüman olmaz. Amentü'de bulunan altı esasa inanan ve Allahü Teala'nın emirlerinin ve yasaklarının hepsini kabul ettim, beğendim diyen kimse Müslüman olur. Her Müslüman, çocuklarına Amentü'yü ezberletmeli, manasını iyice öğretmelidir çocuk bu altı esası öğrenmez ve inandığını söylemezse, bari olduğu zaman Müslüman olmaz, mürtet olur. Sadece Allah'a inandım demek kafi değildir. Amentü'de bildirilen altı esastan birini, mesela kaderi inkar eden kafir olur. Bütün iyi amelleri yok olur. Amentü şöyledir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala bel ba'sü ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Yani Allah'a meleklerine, gönderdiği kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, öldükten sonra dirilmeye inanıyorum.'' Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın da Allah'ın kulu ve son peygamberi olduğuna şehadet ediyorum. Her Müslümanın birinci vazifesi, evladına İslamiyeti ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmektir. Evlat nimetinin kıymeti bilinmezse elden gider. Bunun için pedagoji, çocuk terbiyesi dinimizde çok kıymetli bir ilimdir.